Hı, selamlar tekrardan arkadaşlar. Benim uçağım gerçi buralarda gözükmüyor ama şurada bir Anadolu Jet vardı. Daha demin durmuştu. Geldi şuraya bakın, Anadolu Jet herhalde o mu İstanbul'da? Yok, bu İstanbul'da değil. Ha, bir tane abiyle tanışmıştım. Ha, o şeyle gidiyordu. Pegasus'la gidiyordu, doğru. O değil. Anadolu Jet bilmiyorum bu nereye gidiyor da gene Türkiye'ye bir yere gidiyordur. Arkadaşlar şu uçağın büyüklüğüne bakın ya. Öbürüsü Anadolu Jet küçük oluyor normal. Şu öbürlerine bakın ne kadar büyük böyle ya. Şunlara bakın. Uçağın büyüklüğüne jumbo jet oluyor arkadaşlar bunlar. Benim uçağım da daha gözükmüyor nerelerdeyse. Turuncu bir uçak olacak herhalde. Bir bakalım, daha devam edelim. Ha, bir tane K L M Hollanda uçağı gidiyor. Evet, K L M e, Hollanda uçağı oluyor arkadaşlar. Bakın orada birisi geri geri gidiyor. Bu da bayağı bir büyük bir uçağa benziyor herhalde. Bakalım, daha ben daha bir e, tam yere geçmedim. Yani tam e, gideceğim yere şey yapmadım arkadaşlar. Sınırdan geçtim, pasaport kontrolünden falan geçtim ama şimdi de uçağa doğru gideceğim. Uçağımın e, kalkmasına aşağı yukarı bir saatlik bir zaman var. Bir saatten belki de az. Bakayım, evet, e, bir saatten az, elli beş dakika kadar zamanım kaldı. Ben hemen gideyim arkadaşlar. E, bir dahaki videolarımda tekrar görüşmek üzere. Şimdi herkese kucak dolusu sevgiler, saygılar. Amsterdam, Hollanda'dan arkadaşlar. Selam arkadaşlar. Ha, benim uçakta gözüküyor orada EasyJet turuncu. Arkadaşlar orada gidiyor. Park haline doğru gidiyor herhalde. Şu arkadaydı. Turuncu. Ben de oraya doğru gideceğim arkadaşlar. Bakın şurada size biraz Anadolu Jet'i de çekeyim. Şöyle kenarda duralım da geçmek isteyenler. Şöyle bakın size yürüyen merdiven, aman önünüze de dikkat edek de durur murur. Valla burası aynı sanki böyle İstanbul Havalimanı'na benziyor. Atatürk Havalimanı'na. Orada da böyle yürüyen merdivenler vardı. Ben normalde hep Düsseldorf'tan uçarım. Orada böyle bir şey yok. Ama ben de birisi geçecek zannettim. Ama kadın konuşuyormuş. Oraya no entry diyor. Daha devam düz gideceğiz arkadaşlar. Şöyle sizlere biraz video çekim yapayım. Ben kendi uçağımı gördüm arkadaşlar. Turuncu. Ufak sevimli bir şey. Allah. Ulan yürümüyormuş burası da. Vallahi ben de bir tuhaf oldum. Ben de diyorum niye yürümüyor? Şu bayan biraz geçsin.
Hepsinin belki bayağı. Ha. Ama ben bu videolarda hepsini birleştiririm. Bayağı güzel bir video çıkar. Arkadaşlar şimdilik videomu sonlandırayım. Bir dahaki videoda tekrar görüşmek üzere arkadaşlar. Şimdilik hoşça kalın. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Selamlar tekrardan arkadaşlar. Ben benim uçağı buldum. Aha, ileride EasyJet. Turuncu beyaz uçağımız. Bununla uçacağız Allah kısmet ederse. Kolay jet demek. Bakalım. Rabbimizi inşallah sağ salim gideceğimiz yere kavuşturur, götürür. Bunun üç, dört, beş, beş tane mi var? Kaç tane var ya? Beşinden birisinden gideceğiz arkadaşlar. Şu an yakıt falan hazırlanıyor herhalde. Kerozin dedikleri Almancası. Bakalım tam yeri daha bulmadım ama e, şu ileride bir yerde herhalde artık yani. Çok da fazla uzakta değil. Hava da sıcak, gideceğim yer de soğuk. O yüzden de ceket aldım. Biraz uzun kollulardan aldım arkadaşlar. Burası aşağı yukarı otuz derece. Gideceğim yerde yarısı on beş derece aşağı yukarı arkadaşlar. Şöyle sizlere biraz yakından şöyle biraz göstereyim. Şu işte bizim uçağımız EasyJet. Bundan gideceğiz. Bir buçuk saat kadar. Uçağımız yaklaşık kırk beş dakika sonra kalkacak arkadaşlar. Ben yavaş yavaş buradan da videomu kapatayım. Ee, oraya varınca sizlere güzel güzel videolar çekeceğim arkadaşlar. Şimdilik hoşça kalın. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.